Nevşehir il merkezinde içme suyu ihtiyacının karşılanması ve mevcut altyapının yenilenmesi amacıyla Nevşehir Belediyesi ve Devlet Su İşleri arasında imzalanan protokol çerçevesinde toplam 3 etaptan oluşan projenin birinci etabı başladı. Toplam 950 milyon tutarındaki projenin birinci etabında yer alan ve Arzu Kamber, Senir'in Çat kuyularından alınacak suyun yaklaşık 14,40 kilometrelik hat ile il merkezinde bulunan ve yeni projeye göre kullanılmayacak olan Stat 6 deposu yakınına getirilmesi, 3 adet terfi merkezi, 3 adet toplama deposu, 1 adet 500 metreküplük terfili depo, hat üzerindeki sanat yapılarının imalatı ve enerji nakil hattının yapımı yaklaşık 177 milyon liraya ihale edildi. Yüklenici firma tarafından başlatılan çalışmalar beraberinde başkan yardımcıları ile birlikte yeniden inceleyen Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı, firma yetkililerden çalışmalar hakkında bilgi aldı. Başkan Arı, projenin ilk etabının yaklaşık 300 günde bitirilmesinin hedeflendiğini söyledi.